Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine aklımızı başımızdan alacak bir macera ile karşınızdayız. Biliyorsunuz biz üç kafadar her zaman en çılgın meydan okumaların peşindeyiz. Geçen hafta sosyal medyada dolaşırken önümüze inanılmaz bir iddia düştü. Terk edilmiş bir malikanenin bahçesinde tam gece yarısı beliren gizemli bir paketi bulma challenge'ı. Elbette bu meydan okumayı görmezden gelemezdik. Hemen hazırlıklara başladık. El fenerleri, kameralar, bir de ne olur ne olmaz diye yanımıza biraz atıştırmalık aldık. Haritadan bulduğumuz yer şehrin epey dışında adeta unutulmuş bir köşeydi. Arabayı park edip o devasa demir kapının önüne geldiğimizde içimizi bir anlık bir ürperti kapladı. Rüzgarın uğultusu ve yaprakların hışırtısı dışında hiçbir ses yoktu. Sanki bütün dünya nefesini tutmuş, bizi izliyordu. Kapıyı gıcırdatarak araladık ve içeri adımımızı attık. Bahçe, sarmaşıkların ve yabani otların esiri olmuştu. Tam meydan okumada belirtilen eski meşe ağacının altına doğru ilerlerken arkamızdan gelen bir çıtırtıyla hepimiz dona kaldık. Arkamızı döndük ama kimse yoktu. Herhalde bir hayvandır diye birbirimizi teselli etsek de hepimizin yüreği ağzındaydı. Ağacın altına geldiğimizde tarif edildiği gibi toprağın üzerinde duran eski püskü bir bezle sarılmış o paketi gördük. Tam pakete uzanacaktım ki malikanenin üst katındaki pencerelerden birinde bir ışık yanıp söndü. İşte o an gerçekten korkmaya başladık. Paketi kaptığımız gibi arkamıza bakmadan koşmaya başladık. Arabaya nasıl bindiğimizi, oradan nasıl uzaklaştığımızı inanın hatırlamıyorum bile. Şimdi o gizemli paketi açma zamanı. İçinden ne çıkacağını o kadar merak ediyoruz ki. Bu maceramızın devamını ve paketin içindekileri görmek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.